Mi? Geliyor şimdi. Yani Türkiye'de tabii şimdi biraz işte mülteciler konusu çok gündemde, siyaset biraz karışık, muhalefet cephesi de öyle, iktidar cephesi de öyle bir kaynama var.
Evet. Evet.
Seçime de az bir süre var. Nasıl etkilenecek Türkiye?
Evet. Şimdi aslında şöyle biraz girizgah yapayım, sonra Hande Hanım'a da bırakacağım.
Biraz müziği kısalım arkadaşlar.
Türkiye astroloji haritasının dip noktasında Mars'ın bulunduğu dereceye bir müddet sonra bir baskı olacak. Yani bu tutulma bizi etkileyecek, tamam. Ama daha sonra bakacağımız bazı haritalarda da göreceğimiz gibi Mayıs sonları özellikle Türkiye'nin biraz daha askeri alanda hareketlenmesi gereken, belki özellikle Vladimir Putin'in bu dönemde daha ısrarcı bir şekilde bu konuda eylemlerini devam ettireceğini düşündüğüm için Türkiye'nin de daha fazla askeri alanda devreye girmesi gerekecek gibi düşünüyorum bir. İkincisi iç gerginlikler.
Hemen sizi haklı çıkaran bir şey söyleyeyim. Bugün Cerablus'a, yani Suriye tarafına TSK çok ciddi bir operasyon başlattı.
Evet.
Askeri hareketlerin arttığını söyleyelim. Hani hemen sizi haklı çıkaracak bir şey.
Evet, evet. Ve hani Suriye aslında bu dönemde etki alan yerler, Libya tarafı da etki alıyor. Belki bir müddet sonra o taraftan da bir şeyler çıkacaktır karşımıza. Bir ikincisi mülteci meselesi, özellikle bu ay sonu, Mayıs sonundan itibaren orada da böyle bir agresyon olasılığı var. Bu tutulmaya baktığımızda tutulmanın etkileri özellikle Türkiye astroloji haritasının Jüpiter derecesini etkilediği için bir, ekonomide sıkıntı getirir. Zaten bir sıkıntının içerisindeyiz de daha da fazla bir sıkıntı getirir. Çünkü bu bir dolunay, bir şeylerin ortaya çıkışı, dizginlenmesinin zor olduğu bir zamanı anlatır. Dünyada da genel anlamda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bilhassa New York borsası astroloji haritası da tetikleneceği için dışarıdan da bir rüzgar esecek gibi.
Tabii kanlı ay tutulması varsa savaş çok merak ediliyor.
Ha.
Nükleer savaş kapıda mı? Bu hafta Kremlin Uzay Ajansı Başkanı'nın açıklaması, olası bir nükleer savaşta tüm NATO ülkelerini yarım saat içinde yok ederiz dedi.
Ha.
Ve bugün olan bir gelişme, 40'ı da verin arkadaşlar. Finlandiya pazar günü NATO'ya katılıp katılmayacağını açıklayacak.
Ha.
Katılma ihtimali çok yüksek ve bu yüzden de Rusya'dan bir açıklama: Finlandiya'nın NATO'ya girmesi kesinlikle Rusya'ya tehdittir.
Evet.
Üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşme ve nükleer savaş ihtimali artıyor mu hocam?
Şimdi son gerçekleşen 30 Nisan tutulması Uranüs'le kavuşumdaydı. Uranüs astrolojide nükleer enerjiyle alakalı, uranyumla alakalı, nükleerle alakalı. Ne yazık ki bu dönemde bu riskin giderek artacağını göreceğiz. Uranüs'te dizilimde olan ilk tutulma 30 Nisan'daki güneş tutulmasıydı. 8 Kasım'daki ay tutulması Uranüs'le tam hizalanıyor. Ve özellikle Ağustos ayından itibaren savaş rüzgarlarının daha belirgin bir şekilde eseceği, Mart 2023'e kadar çok kritik bir Mars gezegeninin İkizler Burcu geçişi var. Birazdan slaytlarımızdan bir tanesini göreceğiz. Doğum haritalarında, ülke haritalarında Mars'ın İkizler ve Yay burçlarında olduğu kişiler, ülkeler hangileri çok sayıda. Hani oraya belli bir ölçüde koydum, daha da fazlası var. Dolayısıyla sonbahar aylarında ortalık biraz karışacak gibi gözüküyor. Bu nükleer savaş olur mu kesin bilemeyiz ama bunun sürekli gündeme getirileceği, sürekli öne sürüleceği 2022'nin ikinci yarısı daha belirgin, hatta 2023'e de yansıyor. Şöyle bir tarihte geriye gidelim. Boğa ve Akrep burçlarında tutulmalar bu derecelerde yaklaşık her 19 yılda bir, 18-19 yılda bir oluyor. Fakat Uranüs'le dizilimde olan, yani nükleer tehdidinden bahsettik, tutulmalar 84 yıl geriye giderek Boğa ve Akrep burçlarında ne zaman olmuş? 1938-39 yıllarında.
İkinci Dünya Savaşı başlangıcında.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla bu riskimiz buradan da karşımıza çıkıyor. 1937 yılının Kasım ayından başlamış. 1938 yılının 14 Mayıs'ında bizim 16 Mayıs'ta yaşayacağımız ay tutulmasının derecesine yakın yine Uranüs'le dizilimde bir tutulma olmuş. Onun akabinde sonbaharında da yine ve bir sonraki senenin 1 Eylül'ünde İkinci Dünya Savaşı çıkmış. Bu demektir ki eğer aynı sıralamayla gidersek bu bizi 2023'e götürür.
Çok ilginç.
Yani 2022'deki karşılıklarını bir sonraki karşılıklarına geçtiğimizde 2023'ü buluruz ki burada bu riskin çok arttığını görürüz.
38'de o tarihte herhalde o tutulmalar olurken Hitler'in çok enteresan açıklamaları vardı.
Evet.
Çok tehditkar açıklamaları vardı. Evet. Hani benzetmek için söylemiyorum ama bu tarihlerde de Rusya'nın nükleer savaşa varan tehditlerinin olması örtüşüyor hocam.
Evet. Evet.
Rusya'nın haritası tabii geri mi çekildi, ileri mi gidiyor? Biraz karışık bir mevzu var bir yandan savaşla ilgili hocam. Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Rusya astroloji haritasına baktığımız zaman bu ilerletilmiş haritası dönemsel transitlerle birlikte de incelediğimizde haritaların tepe noktasında Boğa burcu, ayak ucu noktasında Akrep burcu var ve Boğa Akrep tutulmaları devam edecek. Dolayısıyla bu dönemde zaten Rusya için özellikle liderin daha aktif bir rol oynadığı ve dolayısıyla ülkeyi çok daha ileri taşımak için kendine göre kozlarını oynadığı bir zaman dilimi olacak. Son gerçekleşen güneş tutulması bu haritanın tepe noktasına, yani lider alanına denk düştü. Haliyle liderin daha iddialı bir döneme doğru gittiğini gösterdi. Bir sonraki haritada muhtemelen Vladimir Putin'in haritası olsa gerek.
Putin. Evet. 35. Gelsin bakalım.
Vladimir Putin'in astroloji haritasında ilerletilmiş haritasında Güneş derecesi Mars derecesine doğru gidiyor. Ay da bir müddet sonra Mars'ın üzerinde Güneş'le çok yakın derecede buluşacak. Bunun meali şudur. Bu 2023'ün Temmuz'u civarında ilerletilmiş haritasında Vladimir Putin'in yeni ay Mars derecesine çok yakın oluyor. 2023 derecesinde de Mars'ın üzerine gelişler var. Mars savaş demek, savaşma becerisi demek, mücadele demek. Mars'ı Yay burcunda. Şu anda ilerletilmiş haritasında ay kapanmakta. Aslında Vladimir Putin'in en güçlü olduğu dönemde değiliz. Aslında güç kaybettiği dönemde. Yani kendi adına güç kaybettiği dönemde böyle bir şeye kalkıştı. Daha zayıf olduğu dönem esasında bu. Ne zamandan sonra daha kuvvetlenecek? Aslında 2023'ün Temmuz'undan sonraki yeni ayla birlikte 2023-24 yılları. Dolayısıyla hala o tarihlerde Vladimir Putin bir aktör olmaya devam edecekse bu politik alanda, o zaman çok daha iddialanacağı ve elinin de daha güçleneceği, daha da agresif bir olaylara girişeceği yönünde bunu okuyabiliriz.
O da yine bir sene sonra olması 38-39 dediniz ya, 1938 çok bağdaşıyor.
Evet, böyle bir kıyaslama yaptığımızda böyle bir durum var.
36'yı da verin. Mars İkizler Yay burcunda olanlar demiştiniz.
Bir şey Hande Hanım eklemek ister mi?
Hande Hanım.
Ha, evet.
Evet, kesinlikle yani dediği çok doğru. Yani bir de çok yani sinir sistemiyle bağlantılı o Güneş Mars, Ay Mars kavuşumları yani gayet agresif bir zaman dilimine gidiyor gibi görünüyor.
Evet. Evet. Şimdi neden Mars, Yay ve İkizler burçlarında olan haritalara bakıyoruz?
Bunlar etkilenecek.
Çünkü İkizler burcundan bir geçiş Yay burcunu da etkiliyor. Burada bir karşıtlık söz konusu. Recep Tayyip Erdoğan Mars'ı Yay burcunda, AK Parti Mars'ı Yay burcunda, Vladimir Putin Mars Yay'da, Rusya astroloji haritası, Polonya, Ukrayna, Kazakistan hepsini Mars'ı Yay'da. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikizler, Almanya, Fransa, Kosova, Lübnan, Suriye, Boris Johnson'ın da astroloji haritasında İkizler burcunda Mars'ları var.
Boris Johnson da çok ön planda bu aralar.
Bu arada tabii başka gezegenleri İkizler burcunda olanlar ve Yay burcunda olanlar da bundan etkilenecek ama özellikle Mars'ları seçtim. Bu ne anlama geliyor? Mars İkizler burcunda uzun dönem kalacak ve İkizler burcu Batı'yı anlatır. Batı'nın zorlandığı bir dönem, Batı'da savaş patlak vermesi, Avrupa'yı konuşuyoruz. Avrupa'nın zorlanacağı bir zaman dilimi olacak. Bu Vladimir Putin'in güvenliği açısından tehdit oluşturan, pek tabii ki Türkiye'de burada çok önemli bir aktör kendi bölgesi içerisinde ve orada da Yay burcunda gezegenleri olan Erdoğan ve AK Parti astroloji haritasında görüyoruz.
Şu anda Avrupa'nın güvenliği konuşuluyor. Evet.
Haliyle burada askeri alanda zaten herkesin çok yatırım yaptığını görüyoruz.
Evet. Türkiye'de.
Bunun daha da büyüme riski var. Yani sonbahar 2022, ilkbahardan daha etkili bir takım hareketlenmeler olasıdır.
Peki burada Türkiye mesela hani Türkiye haritasına falan bakınca şey görüyor musunuz? Rusya ile Ukrayna arasında hep bir arabulucu olmaya çalıştı Türkiye.
Evet.
Türkiye'nin elinin güçlendiğini gördük.
Doğru.
Ya acaba yine öyle bir dönem mi bekliyor Türkiye?
Şöyle söyleyeyim. Ben aynı zamanda bütün geçmiş tarihi olaylarla çalışıyorum. Yani en son çalıştığım 20. yüzyıl siyasi bütün tarih olayları anlatan 1938-39 yıllarına baktığımızda Türkiye'miz açısından o dönemin liderleri nasıl bir profil çizmiş? Aslında Avrupa'ya daha yakın, Rusya'ya biraz soğuk durmuşlar o dönemde ve Rusya'nın buna içerlediğini de görüyoruz.
Şu an aynısı yaşanıyor sanki.
Evet, yani burada benzeri bir aslında atmosfer tekrar oluşma riskini beraberinde getiriyor.
Evet.
Yani o dönemde daha fazla Türkiye'nin Avrupa'ya daha yakın.
Şu anda Ukrayna'da SİHA'ların olması mesela Rusya'nın biraz hani ne diyelim biraz Türkiye'ye soğuk baktığı bir durum olabilir.
Evet.
Benzeşiyor yine hocam. Çok enteresan.
O dönemde İngiltere ile Almanya ile daha fazla Türkiye'nin bazı anlaşmaları, paktları yaptığı şeyler var. Ama işte Rusya'nın burada böyle bir soğuk duruşu var.
Hande hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok güzel anlattı.
O zaman şu Zelenski'ye geçelim mi?
<chuckles> Geçelim.
Geçelim.
31'i verin arkadaşlar. Zelenski özgür insanlarımıza hükmedebilecek hiçbir işgalci güç yok, er ya da geç kazanacağız dedi. Tabii şimdi acaba bir kahraman mı yoksa değil mi? Zelenski çok konuşuluyor ama haritası ne der? 39'u verelim. Sonra Ukrayna'ya veririz. Önce Zelenski'nin haritasına bakalım dilerseniz. Evet.
Şimdi aslında bu tutulmanın, yani 16 Mayıs tutulmasının mesajları içerisinde Ajena yıldızıyla bir kavuşum da olduğu için daha zayıf gibi gözüken tarafın avantaj yakalaması gibi bir mesaj da var. Yani Ukrayna'dan bahsediyoruz aslında bu durum içerisinde, değil mi? Veya Vladimir Putin karşısındaki bir Vladimir Zelenski. Vladimir Zelenski'nin astroloji haritası aslında dönemsel olarak çok zorlu etkileri geçtiğimiz Mart ayında çok aldı. Orada birkaç kez bayağı çok ciddi suikastle karşılaştığı söylendi.
Evet.
Hatta o riski ben o zaman çok öngörmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam 12 kez mi, 8 kez mi, şimdi rakamı hatırlamıyorum.
Öyle bir açıklama yaptılar.
Bayağı sayıda bir suikast durumu olduğu söylendi. Şu anda aslında bu yönde bir etkiyi almıyor. Ama özellikle Mars gezegeninin Akrep Burcu'na geçiş yapacağı Temmuz ayı, aslına bakarsanız Ağustos ayı kritik aylar, hem tutulma derecelerini tetikleyeceği. Oralar Zelenski'nin astroloji haritasındaki şu Güneş-Mars karşıtlığını tetikleyebilir. Güneş-Mars karşıtlığı olan bir lider her zaman için başka liderlerle çatışma halindedir. Her zaman için tehdit alma ihtimali barındırır. Yani bu genel anlamda bir çalışan bir kişinin iş yerindeki müdüründen, amirinden, başka rekabet ettiği bir iş adamından bir rekabetçi, hatta tehditvari bir etki almasına bile benzetebiliriz. Dolayısıyla bir yerde Zelenski'nin haritası böyle. Yani kaderi bu.
Hadi.
Ve hani bir şekilde o çatışmaya girmek zorunda. Güneş Venüs kavuşumunda doğmuş komedyen, yani hayata daha neşeli bakış, ama Mars karşıtlığı burada bu işi bozuyor. Dolayısıyla liderlik pozisyonunu tutmaya çalıştığında başka liderlerle çatışmaya girecek, haritası böyle.
Hocam 46 verin arkadaşlar. Çünkü Yunanistan-Türkiye gerilimi de çok konuşuluyor.
Evet.
Amerika'nın Yunanistan'dan elindeki S-300'leri Ukrayna'ya vermesini talep etti. Atina'nın ise Türkiye'den gelen tehditlere karşılık öyle diyorlar, Midilli, Sakız ve Rodos gibi adalara telafi sistemler gönderilmesini istediği belirtiliyor.
Evet. Ha.
Şimdi önümüzdeki günlerde böyle bir gerilim yaşanabilir mi? Hemen haritasını verelim Türkiye-Yunanistan'ın 47.
Evet.
Var mı böyle bir ihtimal?
Evet var. Bu bileşik haritada, yani daha doğrusu harita karşılaştırmasında özellikle Mars gezegeninin Koç burcuna geçeceği Mayıs'ın 20'li tarihlerinden sonra hem Yunanistan hem Türkiye astroloji haritalarının baskı alacağını görüyoruz. Ve Türkiye'nin de biraz daha kendi sınırlarını koruma yönünde her bakımdan daha aktif, agresif bir dönem içerisinde olacağını görüyoruz. Yani bu Mayıs ayının 25'i ile 30'u arasındaki döneme özellikle bir dikkat çekmek isterim. Burada bir gerginlik ihtimalinden dolayı ve tabii ki Haziran ayının içerisine de yansıyabilir.
Yakın zaman.
Evet, burada bir gerginlik olasılığı artıyor.